Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve tubu ileyh. Amma ba'du feya ibadallah, ittakullah ve ati'u. İnnellezine ma'lezine vettekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser feselli li rabbike venhar inne şânike huvel ebter. Bugünkü hutbemizin mevzu kardeşlerimiz kurban bilinci üzerine olacak. Resulullah aleyhisselam Medine'nin son evresinde diyor ki Allah Azze ve Celle Yahudi ve Hristiyanlardan bize daha güzel ve anlamlı günler bahşetti. Ve bizim iki bayramımız vardır. Ramazan bayramı ve Kurban bayramı. Şimdi kurban ne demektir? İnşallah bunun üzerinde değinmeye gayret edeceğiz. Malumunuz kurbanın aslında çok geçmişe dayanan bir boyutu vardır. Ta Adem Aleyhisselam'ın çocuklarından olan Habil ve Kabil'in mücadelesinde bile Habil'in Allah'a takdim etmiş olduğu kurbanın Allah katında kabul görmesi, Kabil'in ise Allah için kesmemesinden, daha doğrusu Allah'a vakfetmemesinden dolayı kurbanının kabul edilmemesinden süregelen bir süreç var. Ve özellikle Kur'an bize İbrahim Aleyhisselam örnekliğinden bahseder. Biliyorsunuz Resullere vahyin bir geliş biçimi de rüya yoluyla olur kardeşler. Yani rüya bu yönüyle nübüvvetten bir parçadır diyor Resulullah Aleyhisselam. Resuller için rüya ayrı bir anlam ifade eder. Vahyin aynı zamanda bir geliş biçimidir. İşte İbrahim Aleyhisselam'a yine böyle bir süreç içerisinde Allah Azze ve Celle rüyada kendisine bir kurban vakfetmesini istiyor ve oğlu İsmail Aleyhisselam ki kendisine aslında bir emir olarak da verilmiş bir durum da değildir kardeşler. Yani muhtemelen Allahu alem hem burada İbrahim Aleyhisselam'ın sınanması vardır, imtihanı vardır. İsmail bizim anlayabildiğimiz, bize ulaşan bilgilere göre belki daha rüşt çağında olmadığı için Onun belki bir imtihanından bahsedemeyiz ama orada İsmaili bir teslimiyetin geriden gelecek olanlar için çok büyük anlamlar olduğunu görmemiz gerekiyor. Ve İbrahim Aleyhisselam bu görmüş olduğu rüyanın etkisiyle Allah'tan bir ilham olduğunu düşünerek oğlu İsmail'i, yani neyi ifade ediyordu İsmail? İbrahim Aleyhisselam'ın göz aydınlığıydı. Yani bir anlamda yeryüzünde onun için en ciddi ve önemli değeri ifade eden bir varlıktı. Ve bunu hiçbir şekliyle imtina etmeden Allah'a feda etmeye karar verdi. Aslında kurban bence burada başlar kardeşler. Yani sahip olduğumuz imkanı bir kere önce kişi kendisini Allah'a kurban etmeye hazır bir hayat yaşamalıdır. Sevdiğiniz şeylerden infak etmedikçe gerçek mutluluğa eremezsiniz. İnsan için en sevgili olan nedir biliyor musunuz? Kendi canıdır. Hiçbir kimseye kendi canından daha sevgili bir şey yoktur. Onun için her mümin şahsiyet öncelikli olarak Rabbisine kendi canını feda etmeye, yani kurbiyet kurmaya hazır olmalıdır. Kurbiyet Allah'a en yakın olmayı ifade eder. Onun için Kur'an'da mukarrebun olanları da Allah kendisine en yakın olan şahsiyetler, zümre olarak ifadelendirir. Bu yönüyle kurban bir yakınlıktır kardeşler. Hac suresinin 36. ayetinde Allah Azze ve Celle mealen Allah diyor sizin için sığır ve develerden alametler, yani kurban edesiniz diye alametler diyor verdi. Yani bunlar Allah'ın işaretleridir. Yani İslam'ın işaretleri vardır, şiarları vardır. Kurbanı da Allah böyle vakfediyor, vasfediyor. Ve akabinde ayetin, özellikle Hac suresinin 37. ayeti müşrik bir algının kurban anlayışına bir reddiye olarak nazil olmuştur. Malumunuz Mekke'deki müşrikler, yani vahyin indiği süreç içerisindeki müşrikler veya ehli kitap da diyebiliriz buna. Bunlar kestikleri kurbanların paylarını, bir bölümünü putlara bırakırlardı. Bir bölümünü de Allah'a vakfettiklerini düşünerek ihtiyaç sahiplerine ayırırlardı. Aslında bu tipik algı bizim toplumumuza da sirayet etmiştir. Yani kurbanın etinden, yağından, cinsinden, boyundan Hesaplamalar yaparak bilinç kopuşu yaşıyoruz kardeşler. Allah ne diyor? Kestiğiniz diyor, feda etmeye çalıştığınız kurbanların eti ve kanı Allah'a ulaşmaz. Allah'a ulaşacak olan sizin takvanızdır. Yani siz eğer hayatı muttaki olarak yaşarsanız, Allah'a karşı saygınlığın, sorumluluğun, kulluğun ve ona karşı itaatin bilinciyle hareket ederseniz zaten siz hiçbir şeyin sahibi olmadığınızı bilirsiniz. Sahip Allah'tır. İnsan muhtaçtır, İnsan fakirdir. Ya yuhannas entumul fukara. Ey insanlar, sizler fakirsiniz. Ganiyyun hamid olan, zengin olan, hamd edilmeye ve övülmeye layık olan tek ve yegane varlık Allah'tır. İşte bu algıyı Kur'an tasih ediyor. Yani bunun hesapları içerisine girmeyin. Şimdi kurban üzerine son dönemlerde bazı oryantalist kafalar farklı algılar üretmişlerdir. Kardeşler, müctehit imamlarımızın buna yönelik de bazı çıkarımları olmuştur. Kurban genel anlamı itibariyle Resulullah Aleyhisselam'ın sünnetidir. Kurban kesmeye muktedir olduğu halde kurbanlarını kesmeyenler mescidimize yaklaşmasın diyor. Resulullah zaten çok sınırlı bir zaman dilimi içerisinde ömrünün iktifa ettiği son dönemlerde hüküm indiği için Allah Resulü'nün iki tane kurban aldığı, bunun birisini hane halkına, birisini de tamamen ihtiyaç sahiplerine dağıttığına dair bize ulaşmış olan nakiller var kardeşler. Hatta bir gün Ayşe validemize diyor ki, yani bu kesilen kurbandan ne dağıttın, ne verdin? Ya Resulullah, bize sadece küçük bir but kaldı. Demek ki bu bizim değilmiş. Yani infak ettiklerimiz, verdiklerimiz aslında bizim. Onun için bunu her alanda düşünmemiz lazım. Hayatta neyi Allah için verebiliyorsak o bizim için kârdır. Veremediğimiz hiçbir şey bizim değildir. Onun için zenginliği de belki biraz şöyle tanımlamamız mümkündür. Zengin, asıl zengin dünyada en az şeye ihtiyaç duyan kimsedir kardeşler. Yani sahip olduğumuz imkanlar bizi Allah'a yaklaştırıyor ise bunlar bizim için nimettir. Bizi Allah'tan uzaklaştırıyor ise bunlar bizim için külfettir. Yani Allah'ın bize bahşettiği, lütfettiği her bir şeyi nimete dönüştürebilmek bizim kendi irademiz ve tercihimiz içerisindedir.
Hanefi fukahası Kevser suresindeki venhar ifadesinden, oradaki nahr ifadesinden yola çıkarak kardeşler bunun vacip olduğuna dair bir kanaat, bir yorum oluşturmuşlar. Fakat Malikilere, Hanbeli ve Şafi'ye göre yani genel anlamı itibariyle kurban kesmek sünnet olan bir ameldir kardeşler. Güç yetiren müminlerin bu kurbanlarını Allah'a takdim etmeleri gerekiyor. Kesilmiş olan kurbanların Resulullah aleyhisselam üçe taksim edilmesini tavsiye ediyor. Yani kurbanları kardeşler bizler fakirlerin, ihtiyaç sahiplerinin sosyal alanda bir ihtiyaçlarının giderilmesi noktasında bir vesile olarak görebileceğimiz gibi burada maddi bir harcama vardır. Kanın akıtılmasının insan dünyasındaki fizyolojik ve psikolojik bir boyutu vardır. Çok küçük yaştaki çocukların, yani algılayamayacak nitelikteki 5 yaş altı çocukların kurban kesiminde direkt kanla muhatap edilmemelerinin daha eftal olduğu kanaati yaygındır. Ama şunu bizim bilmemiz gerekiyor. Yani bu kurban İbrahim Aleyhisselam'dan beri süregelen bir ibadettir ve kıyamete kadar da Allah'ın izniyle devam edecektir. Hiçbir zaman için kurban ibadetinin yerine ben bir fakire para versem, ihtiyacını görse kurbana böyle yaklaşamayız kardeşler. Çünkü kurban ibadetin kendisidir. Men râgıbe sünnete feleyse minni. Yani Resulullah bize nasıl öğretmiş ise biz öyle yapmak zorundayız. İbadetler içtihat alanı değildir. İbadetlerde eksiltme ve çıkartma olmaz. İbadetler ve hükümler zamana, mekana, konjektüre göre değişiklik arz etmez kardeşler. Onun için benim sünnetimden yüz çeviren benden değildir derken Resulullah Aleyhisselam bize nasıl öğretmiş ise bu şekliyle bizim ibadetlerimizi, taatlerimizi yerine getirmemiz gerekiyor. Eftal olan kişinin kurbanını kendisinin kesmesidir. Mümkün mertebe bu bir ibadet olduğu için beraber kestiğimiz veya keseceğimiz insanların ehli tevhid, ehli mümin, ehli bilinç içerisinde olmasına önem göstermemiz kurbanımız açısından önemlidir. Çünkü En'am suresinde de Allah'ın bu nimetleriyle alakalı uzun uzadıya açıklamaları vardır kardeşler. Kevser suresinin şu açıklamasını da ifade ederek sözümüzü iktifa edelim.
İnne atayna kel kevser, sana Rabbin Kevser'i verdi. Yani Kevser nedir? Bunun üzerine müfessirlerimiz yorum yapmışlar. Şia'ya göre Kevser Hazreti Fatıma'dır. Yani bu kabul edilebilir bir görüş değildir. Ama genel kabule göre Allah Azze ve Celle'nin Resulullah Aleyhisselam'ın şahsında onu nimet yurdu olan cennette müşerref kılacağı bir ikram alanı, bir pınar, bir nehir şeklinde yorumlamalar var. Allahu alem. Bu sure son çocuğu İbrahim'in vefatı ile birlikte nazil olmuştur. Müşriklerin bir şaiyalarına sure bütünlüğü içerisinde cevap vardır. Allah Resulüne ebter dediler. Yani senin artık son çocuğunun da ölmesiyle birlikte genelde soy erkekle devam eder ya ataerkil toplum içerisinde. Oysa ki Resulullah'ın soyu kızıyla devam etmiştir. Yani kan anlamında. Ve burada Resulullah'a ebter dediler. Yani soyu kesik. Kur'an da bu müşriklerin bu iftiralarına, bu ithamlarına karşı bir cevap verdi. Dedi ki hayır ey Muhammed, sen üzülme, sen mahzun olma. Asıl soyu kesik olanlar onlardır. Çünkü onlar müşriktir. Onlar zalimdir. Onlar küfürde şartlanmışlardır. Oysa ki sen getirmiş olduğun davet ve mesajla kıyamete kadar devam edecek. Ümmet-i Muhammed seni takip edecek. Senin sancağınla, seninle havzında buluşacaklar. İnşallah Rabbim bizleri onlara dahil eylesin. Ve bu yönüyle Allah Azze ve Celle Rabbin için İnna ataynekel kevser feselli li rabbike venhar. Burada Rabbin için namaz kıl. Zaten namaz Allah'tan başkası için yapılmaz. Vescud vaktarib, yani secde et ve Rabbine yaklaş. Rabbin için namaz kıl. Burada bir şükürün ifadesi olabileceği gibi venhar ve orada kurban kes. Bazıları buna farklı yorumlamalar getirmişler. Konu açısı uzaması diye girmiyorum. Yani burada bir vücubiyet ifade ettiğini Hanefi fukahası çıkartmış. Onun için bizim toplumumuzda böyle kurban vacip gibi, farz gibi algılayanlar da var ama genel mahiyeti itibariyle kurban sünnettir. Yani bizim kurban şuuruna vakıf olmamız gerekiyor. Kendimizi Allah'a kurban etmemiz gerekiyor. Sahip olduğumuz her ne imkan varsa, malımız, gücümüz, çocuğumuz, imkanımız, her neyimiz varsa Allah kuluna neyi vermiş ise onu ondan istiyor. Vermediği hiçbir şeyi Allah istemiyor. Onun için kardeşler, her kişi önce Rabbisine bir nişane ile gitmenin yollarını aramalıdır. Kurbanlık edilecek hayvanda bir takım özellikler aranır. Bu kurban bayramına has bir özelliktir. Normal zamanlarda aranmaz. Niye?
Çünkü sizin en değer verdiğiniz neyse, en ihtimam gösterdiğiniz neyse onu Allah'a takdim edin. Yani kıyısından yapmayın, elde kalmış olanları yapmayın, anı kurtarmak için yapmayın. Bunu bir şuur, bunu bir bilinç ve Allah'a en güzel bir takdim olarak sunmaya gayret edin. Onun için her müminin kanı bu yönüyle bir değer ifade eder, hayat ifade eder. Kanlar Allah'a feda edilmelidir. Onun için bu yönüyle kan temizdir. Onun için şehit olanların hiçbir zaman yıkanmadan cenaze namazları kılınarak defnedilirler. Niye? Temizdirler. Niye? Hayatı sıvısını Allah'a feda etmişlerdir. Onun için şehadet ve şahitliğin de kurbanla yakın bir ilişkisi olduğunu da unutmayalım kardeşler. Ela inne ahsenel kelam ve eblagal nizam. Kelamullahi melikil azizil allam. İnnallaha ve melâiketehu yusallûne alen nebî. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallaha ya'muru bil adl. İnnallaha ya'muru bil adli vel ihsan ve itâi zil kurba ve yenha anil fahşâi vel münkeri vel ba'i ya'zikum leallekum tezekkerûn. Allah Azze ve Celle adaleti emreder. Adaleti adil olan insanlar sağlar. Ancak müminler adaleti sağlayabilir. Mümin olmayan bir kimse adil olamaz. Ve bagiden, taşkınlıktan uzak durun. Allah size fahşayı ve bagiyi yasaklar. Ve size akrabayı, ihtiyaç sahiplerini gözetmenizi, kollamanızı ister. İşte ayetleri böyle açıklıyor ki düşünesiniz, fehmedesiniz ve öğüt alasınız diye umulur ki arınırsınız, arınır.